Yamaha standındayız. Yeni T-Max'le tanışın. Şimdi onun özelliklerine bir bakalım. Etrafına dönelim. Neler değişti, neler değişmedi. Biraz bir kurcalayalım. Aslında çok bir şey değişmedi. Makyaj var ama şu yeni tasarımı detaylıca bir kurcalayalım. Başlıyoruz. TMAX zaten yıllardan beri bu sınıfın bence en iyi motosikletlerinden, en iyi scooterlarından biri. Hatta mega scooter sınıfını bence yapan arkadaşlardan bir tanesi. Yani yapan derken sadece bu yok. Yani mega scooter'ın mega scooter yapanlardan biri diyelim. İşte ön tarafta biraz daha bir makyaj oldu. Daha dinamik bir tasarım var burada. Hafiften bir Lamborghini Urus'laşma var zaten önceki kasada. Burada da o Lamborghini Urus edası devam ediyor. Gündüz farlarını görüyorsun bak burada. Diğer burada uzun kısaları yine böyle mercek yapmışlar. Şu anda galiba bütün üreticiler artık mercek yapmaya doğru gidiyor. Benim gördüğüm kadarıyla önceden işte L E D olduğu belli olsun diye buraya komple L E D yaparlardı. Şimdi arkaları siyah, önlerde merceğe gidiyor. Her markada bu var ama aşağı yukarı. Şu anda bunun hepsini görebiliyoruz. TMAX tabi yine baba, yine TMAX, yine çok güzel. Şimdi ne var abi T-Max'te diğer rakiplerinden öne çıkartan? Şimdi koltuk ısıtma var. Elcik ısıtma var. Cruise kontrol var. Ve bunlar yıllardır var abi. Bunlar ve pardon bir de bir de elektrikli cam var abi. Onu nasıl unuturuz? Elektrikli camı nereden indirip kaldırıyorduk? Onu şu anda bakacağım, şöyle bakayım. Aynen, cam screen adjust. Basıyorum abi. Ha, normalde yapması lazım ama tabii şimdi bunu kapatmışlar. Bak menüyü buradan yönetebiliyorsun. Isıtmalı sele, teması, vehicle info, her şey burada mevcut. Buradan yine cruise kontrolünü kurabiliyorsun. Selektör bu, buradan bu şekilde. Şurada arkada başka tuş var mı? Yok. Buraya bir şey koymamışlar. Ayarlı manetlerimiz var burada. Aynalar bu şekilde dışa doğru çıkık bir vaziyette. Ekranımız güzel. Şu anda zaten bunu Yamaha'nın birçok motosikletinde görüyoruz artık. Yamaha'nın yeni standardı da bu ekran olmuş durumunda. Gidon önceki kasada da böyleydi. Çok tatlı, çok güzel bir e, gidonu var. Yamaha yıllardır bu işi iyi yapıyor. Şimdi Forza'ya da geldi. Yeni Forza'ya da geldi. Güzel şeyler. Elektrikli cam geldi. İşte e, cruise kontrol geldi. Bunlar geldi ama işte Yamaha biraz daha erkenden yapıyordu. Şimdi biz Honda'yı eleştirdiğimiz yan buradaki bunları biraz geç yapıyor olması. Şimdi mesela Kymco A K beş yüz elli vardı. Onun rakibi. T-Max'in bence rakiplerinden en büyük rakiplerinden bir tanesi. Onun da eksiklerinden biri T-Max'e göre sele ısıtmaydı. Artık onda sele ısıtma da var. Selenin şu çok güzel ya bak. Bu Yamaha sele işçiliğini güzel beceriyor abi. Konfor sele bak bayağı pofuduk pofuduk. Şimdi içine çok göçmüyor ama jel yaptırırsın ya, jel yaptırdıktan sonra böyle çok tatlı bir sele olur. Bu tam böyle jelli sele ayarında. İki tane farklı malzeme var zaten. Burada galiba sele ısıtmayı açmışlar mı?
Sel ısıtma açık abi bunda. Değiştirip. Aynen bak sel ısıtma açıkmış bak. Kapatayım da şimdi boşu boşuna. Burada şey yapmasın. Elektrik yazmasın adamlara. Sel ısıtma açıkmış. Dokununca anlıyorsun bak. Sel ısıtma öyle güzel. Stoplarda da bak böyle güzel. Farklı bir tasarım var. Ya N MAX'te de bak hep bu tip bir tasarıma geçti. Hepsinde tasarım dili buna göre değişiyor. Ortada böyle bir e, diamond, elmas tarzında bir şey var. Farda da öyleydi mesela N MAX'te. Bunda da yine e, bu şekilde. Aslında T-Max'te çok da öyle bir değişiklik yok. Renkler değişti. Daha dinamik bir tasarım geldi. Derken işte T-Max şu anda bu gördüğümüz şeklinde. Ama sevdiğimiz bir scooter. Mega scooter. Seveninin vazgeçemediği bir scooter. Bence bu sınıftaki ee, yani en başat aktörlerden bir tanesi dersek hakkını yememiş oluruz. Hatta hakkını vermiş oluruz. Çünkü bu ünvanların hepsini hak ediyor kendisi. Bakalım bu kasada umarım Türk bu kasada umarım Türkiye'ye bu şekilde gelir. Geldiği zaman, ya gelecek illaki de, geldiği zaman test motoru açılır diyelim. Test motorunu süreriz, bakarız. Burası çok kalabalık. Yamaha standında böyle millet birbirine bıçak çekiyor neredeyse motoru görmek için. Öyle bir durum vardı. Ee, şimdi böyle akşamüstü biraz boşalmaya başladı. Biz de hemen fırsattan istifade e, buradan bunları yararlanıyoruz. Gördüğünüz gibi işte ters süspansiyon mesela. Bunların hepsi gene standart. Önce kasada ne varsa, ne donanım varsa yine var. Benim T-Max'e dair aktarabileceklerim şu anlık bu kadar. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda görmek isterim. Çünkü sizin yorumunuz çok önemli ve aşağıda çok tatlı, çok güzel bir ortam var. Öncelikle bunun için de çok teşekkür ederim böyle seviyeli bir ortam yaptığınız için. İyi ki varsınız. Çok sağ olun. Daha sonra gelecek videolar için abone olmayı ve bize destek olmak için de videoyu beğenmeyi unutmazsak çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.